Çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de bu kadar yoğun işimin içinde ara sıra akşam özellikle e, ne oluyor ne bitiyor diye haberlere falan baktığımız zaman ya da sabah bunun tartışıldığını e, görüyoruz. E, ciddi bir dezenformasyon var. Her şeyden önce şunu söylemek isterim. Bir afet olduğu zaman bu sel olabilir, yangın olabilir, başka deprem olabilir. E, biz Türkiye olarak başka ülkelere yardım et, e, ettiğimiz gibi başka ülkelerin de bizim bize yardım etmesini elbette kabul ederiz. Yani ufak tefek küçük olan şeylerde kendi imkanlarımızla e, üstesinden gelebileceğimiz durumlarda e, teşekkür ediyoruz kendilerine. E, ihtiyacımız olduğu zaman arayacağız diyoruz. Ama bu büyük bir yangın. Yangının başlamasıyla beraber birçok ülke, e, komşu ülkeler, e, dost ve kardeş ülkeler veya e, Avrupa'dan ülkeler de bizi aradılar. E, herhangi bir isteğe, bir ihtiyacınız var mı? Biz nasıl yardımcı olabiliriz? Biz de kendilerine sorduk. E, neler yapabilirsiniz? Yani ne verebilirsiniz bize? Öz, e, bizim ihtiyacımız olan, en çok ihtiyacımız olan e, uçak ve e, tonajlı su taşıyabilecek, kovalarla su taşıyabilecek helikopter. Yani havadan e, müdahale. E, Azerbaycan sağ olsun hem e, eleman gönderdi, hem de bazı araç gereçle gönderdi. Bir tane de helikopter gönderdi. Biz bu teklifler geldiği zaman ne gönderebileceksiniz? Eğer ellerinde bu tür uçak ve helikopter e, varsa e, o bilgileri alıyoruz. E, Tarım Orman Bakanlığımıza iletiyoruz. Arkadaşlarımız incelemesini yapıyor. Helikopterlerin kullandığı kovalarla ihtiyaç e, ilave belki ihtiyaç olur diye onlara da bakıyoruz. Bazı, bazı ülkelerden mesela Azerbaycan'dan geldi iki tane. E, Rusya'dan bulduk, onları e, satın alıyoruz. Yani bunlar kırılır, dökülür çünkü mücadele e, devam ediyor. Şimdi bu süreçte e, Yunanistan Dışişleri Bakanı Niko Dendias da beni aradı. Ben de kendisine e, çok teşekkür ettim ve döneceğimizi söyledim. Arkasından Josep Borrell beni aradı. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi biliyorsunuz. Ve kendisi de aynı şekilde sordu. Daha sonra e, kendilerinin bu konuyla ilgili ilgili bir birimi var. A B Sivil Koruma Mekanizması diye ve e, Sivil Koruma ve Afetlerden sorumlu komisyonda da bir komiser var. Yani Avrupa Birliği'nin bakanı gibi. E, o arkadaşlarımız da bizimle temasa geçtiler. Joseph'in e, yardımcısıyla benim yardımcım e, Faruk Kaymakçı, e, Avrupa Birliği'nden sorumlu bakan yardımcımız e, temasta e, kaldılar ve kendilerine sorduk hangi ülkeden ne gelebilir diye. Bazı ülkelerden ön bilgi gelmişti. Örneğin Hırvatistan uçak verebileceğini söyledi. Aynı şekilde İspanya verecekti. Şimdi AFAD, e, AFAD bu ilgili kurumunun muhatabı. AFAD üzerinden buraya başvuru yapıldı. Sonra Avrupa Birliği bu duyuruyu tüm ülkelere iletti. Avrupa Birliği bu duyuruyu e, yaptıktan sonra dört ülkeden geri dönüş oldu. Hırvatistan, Romanya, e, Fransa ve İspanya.
Ve onların ne verebileceğine baktık. Özellikle uçak gönderebilecek, e, buraya da uygun bir şekilde kullanabileceğimiz uçak e, gö- gönderebilecek ülkeler ise e, Hırvatistan, Fransa ve e, İspanya'ydı. Romanya'nın da bir uçağı vardı. Arkadaşlar incelediler. Sonra kendilerine uçak ve helikopter teşekkür e, ettik. E, arkadaşlarımızın incelemesine göre bizim yangında pek uygun değil ama biz Romanya'ya çok teşekkür ediyoruz. Gönülden e, bu teklifi de bulundular. Başka ülkelerden de aynı şekilde teklif geldi. Şimdi hepsini tek tek saymayacağım. Yine uygun olanlarda temasa e, geçtik. Bu duyurudan sonra bu dört ülke geri döndü. E, daha sonra e, Fransa e, gönderemeyeceğini, özellikle İspanya e, bölgesinde de yangın olabileceğini söyleyerek e, Macron'un danışmanı Büyükelçimizi arayarak Türkiye'ye bir uçak gönderemeyeceklerini söylediler. Yani tekliflerini geri çekmiş oldular. Daha önce bir isteğiniz var mı, ne yapabiliriz diye soran Yunanistan'a da teşekkür ediyoruz. Ve Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri bizim Atina Büyükelçimizi arayarak biz size böyle bir öneride bulunduk ama bizde de yangınlar olduğu için maalesef size herhangi bir uçak gönderemeyeceğiz dediler. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Hem teklif ettikleri için hem de Avrupa Birliği'ne bu şekilde dönmedikleri halde bize dönüp de neden gönderemeyeceklerini izah etmeleri de elbette teşekküre şayan. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, yani biz e, bu konularda, yardım konularında nasıl başkasına e, yardım elimizi uzatırken öbürlenmiyorsak, e, bunu severek yapıyorsak, bir e, dayanışma anlayışıyla yapıyorsak, başka ülkelerinin, başka ülkelerin ya da kurumların bize bu konuda yardım etmesinden de incinmeyiz. Bu gurur meselesi yapılacak bir konu değildir. Bu bir afettir. Afet e, durumlarında ve zor şartlarda dayanışma elbette önemlidir. Yani halkımız bu e, sosyal medyada veya bazı siyasi, siyasilerin manipülasyonuyla ortaya çıkan iddialara inanmasınlar. Bu işlerin hepsini arkadaşlarımızla beraber, yine ilgili buradaki bakan ve e, kurumlarımızla beraber tek tek inceliyoruz, koordine ediyoruz. En ufacık, yani biraz önce helikopterlerde ihtiyaç olacak kovalardan bahsediyoruz. O kovalar dahil daha başka detaylı e, e, ürünler, yani ihtiyaç olan malzeme, malzeme konusunda da bu şekilde Türkiye'de yoksa çalışıyoruz. Bu arada Almanya'dan da bir ön bilgi geldi. İki tane helikopter, e, kaç ton olduğunu hatırlamıyorum taşıyacağı su ama e, ortalamanın üstünde miktarda su taşıyabilecek iki helikopteri gönderebileceklerine dair bir bilgi geldi. Daha sonra e, biz e, Almanya'ya e, başvuru yaptık bu helikopterleri e, gönderin diye. Onlar çünkü başvuru yapmamızı istediler, talep etmemizi daha doğrusu.
E, sonra e, bugün gelen bilgi, dün akşam bu, bu sabah gelen bilgiye göre Almanya'da kendi helikopterlerini özellikle bu sel e, afetlerinin olduğu yerlerde kullanacağından Türkiye'ye helikopter gönderemeyeceğini e, söyledi. Yani bunların hepsi e, bizim her gün an be an takip ettiğimiz konular. E, şu anda ülkemize gelen uçak, uçak sayısı da biliyorsunuz hem Rusya'dan hem Ukrayna'dan Sayın Cumhurbaşkanımızın ve ilgili kurumlarımızın, arkadaşlarımızın girişimleriyle gelen var. İşte Azerbaycan'ı söyledik. Ee, İran'dan da aynı şekilde bir uçak iki helikopter e, geldi. İspanya'dan e, bir e, iki tane uçağın geldiğini söylemiştik. Onlar Dalaman'a indiler. Muğla bölgesinde çalışıyor. E, Katar'dan e, ekip ve teknik ekipmanda e, gelen uçaklar e, ülkemize geldiler, ulaştılar. Aynı şekilde Rusya'dan da beş yan, yangın söndürme uçağıyla üç helikopter, e, Ukrayna'dan da biliyorsunuz üç tane amfibik e, uçak geldi. Bu uçaklardan bazıları gelenlerden e, tanker uçak, yani denizden su alamayıp da e, havaalanında doldurulması gereken, diğerleri amfibik uçaklar zaten e, barajlardan, gölden ya da daha çok tabii deniz yakın olduğu için burada denizden e, suyu alıp e, dökebiliyorlar. Yani zorlu şartlarda tüm arkadaşlarımız mücadele ediyor. Kolay değil. Bugüne kadar görmediğimiz bir afetle karşı karşıyayız. Bu mücadeleyi de hep beraber verip inşallah e, hep birlikte üstesinden e, geleceğiz. Gayretlerimizi sürdüreceğiz. Teşekkürler arkadaşlar.
Evet, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu.